Bende 4 adet fıtık var diyor. Belden iğne vurdurdum ama fazlasında görmedim demiş. Ameliyat alsam riskli olur mu? Teşekkür ediyorum. Van Erciş, Osman Karadağ. Osman Karadağ çok selamlar, sevgiler. Van'a da buradan Erciş'e selamlarımızı gönderelim. Geçmişler olsun.
Evet, geçmiş olsun. Yani aslında ameliyattan öncesinde mutlaka hani fizyoterapiste görünmesine daha çok tavsiye ederim.
Hı hı.
Hatta orada İKOM terapistleri de var, beraber çalıştığım, beraber eğitim verdiğim.
Van'da mı?
Van'da, evet.
Evet, harika.
O şekilde hani kendileriyle iletişime geçebilirler. Çünkü ameliyat en son çare.
Hı hı.
Enjeksiyon yöntemleri fayda etmeyebiliyor. Çünkü konuşmanın başında da konuştuğumuz gibi, çünkü egzersiz yok. Yani egzersiz olmadan pasif bir şekilde iyileşmenin imkanı yok.
Evet.
Hani önce bir tedavi uygulanacak, arkasından oradaki eklemleri, kasları çalıştırmak gerekiyor. O yüzden problemin tekrar yenilemesi şaşırılacak bir şey değil açıkçası ama
Egzersizden kaçınmak yok. Mutlaka hareket edeceğiz ki bel fıtığı rahatsızlığımız gerilesin veya en azından durduralım, ağrılardan kurtulalım, değil mi?
evet, tabii ki.